Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. Bugün yine bir okula gidiş videosu ama bu sefer bir tık farklı yol yapalım gibi mi bakalım. Ayt. Arabamızı çalıştıralım. Şimdi bir kısalım. Motorumuz bir ısınsın. Hemen sizi de sabitleyeyim. Şu an ilk önce bir arızayı söndürelim. Hop gitti. Periyodik bakımımız yaklaşmış. Aslında yaklaşmadı. Sıfırlanmamış muhtemelen. Ana menüye geçelim. Evet. Kemerimizi bağlayalım. Aynalarımızı açalım. Şuradan bir tane de maske alacağım yanıma. Maskemizi açayım. Bu arada motor ısınsın. Şöyle, şöyle koyayım iç cebime. Orada dursun. Kemerimizi takalım. Aslında var ya, of, müzikli gitmek vardı. Bunlardan bıktım ben. Bunlar seni sevmiyorlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik ve yola çıkalım. Nereden gidelim? Soldan gidelim bu sefer. Hep sağdan, hep sağdan. Oo, yavaş. Bu sefer de sağdan gidelim. Vay, yeni Caddy var orada. Hem de panel van. İlk defa panel vanını görüyorum yeni Caddy'nin. Hiç görmemiştim. Eskisinden hiçbir farkı yokmuş böyle panel van olunca. Allah Allah. İşte arka farlarını sevmedim ben bu arabanın ya. Stopları çok değişik geliyor bu yeni Caddy'nin. Bilmiyorum. Onlar seni sevmiyorlar. Ayağımda da bot var arkadaşlar. Böyle botla araba sürmek tuhaf oluyor ya. Ne bileyim, değişik geliyor yani. Normalde hiç şey olmam. Bot tuhaf hissettiriyor. Biraz büyük. Gaz e, pedalıyla fren pedalı da Allah'tan çok yakın değil. Yoksa yani bayağı etkileyebilir. Sürüş açısından beni. Şu anda bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ben şöyle inelim. Ara gazına kurban be.
Nala bulut yok, bu ne dumandır. Ah o Yemen'dir gülüm. Neyse bilmiyorum, söylemeyeyim. En azından rezil olmayalım. Şimdi yine geldik mekana. Dönelim. Şşt. Şimdi arkadaşlar Trabzon'da olsak yine gideceğim farklı yerlere. Burada bir böyle gidiliyor. Bir böyle gidiliyor zaten. Ara sokaklarda da çok bir şey yok. O yüzden mecbur böyle gidiyorum. Güzel bir kalkalım. Dip gaz yapmıyorum kesinlikle arkadaşlar. Yoksa sarıyor. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ufak bir aksaklık yaşamışız. Yaşanmışız sabahki kayıtta. O yüzden şu anda akşamdan da videoyu devam ettiriyorum. Çok kısa olmasın diye. Nasıl olmuşsa video durmuş. O yüzden böyle devam ediyorum. Şu müziği de bir açabilsek var ya.
Kanar ki durmadan gözümde sahte
Ha şimdi hazır motor da sıcak. Uçak be!
Düşerim ben ellerini.
Neyse telif yiyeceğiz. Ben de bayağı müzik açıyorum ya. Şimdi buradan mı girelim? Ee, buradan girersek hadi bir o yandan girelim. Hemen erkenden bitirmeyelim videoyu. Bana beni geri ver. Abi gece gidenler de var okula. İkinci öğretim. Havada soğuk yani arkadaşlar. Öyle çok aşırı soğuk değil ama soğuk yani. Allah yürüyenlere kolaylık versin. Çok şükür arabayla gidip geliyorum. Aslanım benim V V F. Volkswagen. Şuradan şimdi içeri davay. Normalde şimdi göstereceğim. Diğer taraftan da gidebiliyoruz arkadaşlar. Girelim buradan. Bir dakika, park sisini niye açmamışız ya? Ha şöyle. Arkadaşlar bakın şu anda karanlığa biraz daha geçeyim. Araba park sisi yanıyor ya. Uzunlara bakın, şu an selektör yapıyorum. Ve canavar gibi ya. Tam böyle yemin ediyorum canavar ya. Bakın. Şu an sisler yanıyor sadece. Bakın şöyle karanlıkta daha iyi belli. Uzunlara bir dokunuyorum. Çok iyi. O buradan geliyorduk işte, o taraftan gitsek.
Çok iyi ya. Maşallah subhanallah. Maşallahınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Şu an sadece park sis yanıyor. üçte şu anda bayağı dik bir rampa. Aldım ikiye, çok bayılmasın. Şimdi buradan döneceğiz. Yol verelim. Ben normalde iki ile dönüyorum. Hatta hemen ikileyelim. Çok rahat bir şekilde. Fazla gaz basmak istemiyorum. Hemen lastik çekiyor. Çok iyi ya. Görüntü beni benden alıyor. Ça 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 ça. Selektör atalım, kimse çıkmaz. Yavaş. Yerler talas. Hop. Şimdi burada bir yere çekelim. Nereye çekelim? Nereye? Şuraya çekelim. Bakalım geri vitesi hemen. Ben bunu kapattım. Siz göremediniz belki de arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle yanaşayım buraya. Çok da yanaşmayalım. Okey. Şunu kapatalım. Tamam kardeşim, tamam, sus. Okey. Birazcık araba rolantisini toplasın. Şu koltuk ısıtmalarımızı kapatalım. Diğer taraf niye açık diye sormayın. Arkadaşım da benden, o indi. Işığımızı da kapatalım. Bakın bir daha yapıyorum selektör. Çok iyi ya. Auto'ya tekrar aldım. Normalde böyle. Kısaların şiddeti. Görüyorsunuz bir çizgi halinde, inşallah görüyorsunuzdur. Şimdi kamerayı elime aldım. Böyle daha iyi göstereceğim. Bakın. Uzunlar direkt sisler. Sisler de çok güzel duruyor gece. Şu motor birazcık kendine gelsin. Bakın böyle. Çok tatlı duruyor yani. Park sis şekli böyle. Şu çizgimizi doğru çektik değil mi? Araba şurada çizgiler var arkadaşlar, kırmızı. Stop edelim. Debriyaja basarak stop edelim. Yine de. Bir de soktuk. Şu an ışığı kapatın uyarısı veriyor. Onu da autoya aldım tekrar. Evet. Orası da güzel. Lambasını açayım. Böyle güzel. Şu an açma tuşuna bastığım için direkt yakıyor arkadaşlar bakın. Normalde Living Home özelliği var. Onu kapattım ben. Birkaç saniye bekler normalde ama onu kapattım. Böyle daha iyi oldu ya. Çok fazla da akü yemesin. Işığı kapattık. Evet. Şimdi hep giderken çekiyorduk. Bugün de böyle dönerken çekmek nasip oldu. Geniş açı alınca gece özelliği geniş açı çok iyi değil.
Gidelim evimize. Evet. Geniş açı. Geniş açı güzel oluyor aslında. Burası da acayip yemek kokuyor. Bir yemek pişirmiş demek ki. Aa bir dakika, maskem takıldı. Hemen takayım. Maske önemli. Şöyle. Biraz kulağımı çekiyor. Heh. Evet arkadaşlar, videoyu artık böyle böyle bitiriyorum. Eve de geldik. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Ayyıldız Ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.